Street Pro oynuyorum. Bunu sakın bir reklam sanmayın. Ben zaten reklam yapamam da. Arabaları gösteriyorum. Bir adet Tofaş'ımız var. Bir adet Tofaş'ımız var. Bir adet Mercedes'imiz var kardeşimin. Onu çekiyorum. Şöyle bir Mercedes.
Pro olduğu için.
Benim tipim değil çok. Bir tane Linea var. Tofaş'ı göstereyim incele yani. O da şöyle. Onda bir şey yok. O hani ilk baştayken sadece ona para kastık. Bir tane Linea var. O da şey demedi demeyecektik. Arabaları bir tane şöyle Linea var.
Bir de Mercedes göster.
Şurada ses sistemi var. Bir tane de şimdi krala geldik. Arabamız üç ya. Niye olmadı ya? Bakın. Şurada arkada nos. Şurada nos. Normalde kokulumuz var. Sunroofumuz var. Bastık. Jantlar. Güzel, başka jant setini bulamadım. Şimdi oyuna geçiyorum.
Benimkini de.
Arkadaşlar şöyle araba. Şimdi bu arabayı drift modu var. Street Pro güzel. iOS'larda sandığım kadarıyla paralı, bir arkadaş paralıydı. Ama Android'lerde ücretsiz. Yüklemek isterseniz çok güzel bir oyun. İçeriden de açılıyor da ben uğraşmak istemedim. Usta ben çıksa mıydım? İzleyin arkadaşlar şoförlüğümü. Cadde devam. Gidiyorum arkadaşlar. Biraz sesini kısayım da. Şöyle. Böyle ben çok polis emmi geçti yanımızdan. Polis emminin arabası da Tofaş arkadaşlar. Emmi. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle kaza yaptık. Mesela arkadaşlar bazen kaza yapınca airbag var yanında. O camın orada nasıl bir şeyse o da patlıyor. Onu göstermek isteyeceğim şimdi. Kaza yapayım, öndekiler de açılsın. Biraz hız yapalım. Bir de şimdi şu özellikle pısık kalkmamıza göre çok güzel bir özellik. Şimdi birazdan patlar zaten. Patladı. Bir de öndekini patlatalım arkadaşlar.
Öndekiler gıcıklık yaptı, patlama olur. İşe gelip göstereyim. Şöyle. Yani gerçek hayatta böyle airbag yok sanırım. Bir tamir ettirelim. Bu oyun internette oynarsanız reklam çıkmıyor. İnternette oynayınca böyle tamirde falan hep reklam çıkıyor. Çok iyi oynamıyorum, onu da ben de biliyorum. Şimdi hava durumunu da ayarlayabiliyoruz şuradan. Şunu açıyorum hava durumunu. Ne yapsam? Storm mu yapsam? Bir yağmurlu bir hava yapayım diyeceğim. İngilizce mi değil? Zaten. Şuradan ne? Yağmurun İngilizcesi neydi ya? İnşallah böyle bir şeyde de yağmur yağar. Değilmiş arkadaşlar ya. Heh, geldi arkadaşlar. Çok seviyorum bu yağmurlu havayı ya. Şu sileceğimiz iç ışığımız da var da. O çok vurmuyor buraya niyeyse. Şuradan şeyi açayım. Parlaklığı daha iyi görürsünüz. Caddede dur. Nasıl arkadaşlar? Şoförüm de güzel. Benim lafımı geri alayım. Şoförüm çok iyi değil. Ya, bu oyunda iyi değil. Car Parking'i iyi oynarım. Çok iyi arabalarım var. Şimdi Car Parking'de güncelleme gelmediği için onu çok oynamıyorum. Car Parking'deki yetkililere de seslenmek istiyorum. Yeni güncelleme getirsin. Bir Ege'ye falan getirseler. Ama gelmiyor. Arabayı biraz pörstürmüşüz ama. Sıkıntı.